Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf birinci dönemin ikinci e, yazılısına dair soru çalışmamız olacak. E, bu videoyu emin olun bir defa izleyip arkasından siz çözmeye çalıştıktan sonra, yani ikinci izlenimde emin olun güzel bir not alacaksınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi e, diyor ki A, B ve C birbirinden farklı bir basamaklı negatif tam sayılar olmak üzere A eksi iki B eksi üç C ifadesinin alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi sayılarımızı yeniden burada yazalım. Benim sayılarım negatif sayılar. Negatif sayılar. Ve birbirinden farklı arkadaşlar. Bir yazdığım rakam bir daha kullanamıyorum. Baş kat sayısı en büyük olan sayıdan başlayın arkadaşlar. Sayımın büyük olabilmesi için negatif en büyük e, rakam verdim. En küçük rakam pardon. Eksi dokuz. Geldim buraya. Eksi sekiz. Buraya da neyi verdim arkadaşlar? Artı biri verdim. Neden artı bir verdim? Sayımı en büyük yapacağım. Çünkü bu negatif sayı olmadığından dolayı eğer önünde eksili eksi olsaydı eksi yedi verirdik. Sayıları yerine yazalım. Artı bir. Eksi iki çarpı eksi sekiz artı on altı. Eksi üç çarpı eksi dokuz da yirmi yedidir arkadaşlar. Toplamı buradan ne elde ederiz? Artı kırk iki. Yani cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, soru ikiye geçtik arkadaşlar. X, Y ve Z pozitif tam sayıları X küçüktür Y küçüktür Z olmak üzere X çarpı Y eşittir on sekiz, Y çarpı Z kırk iki olduğuna göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Arkadaşlar size tavsiyem bu tür sorularda e, verilen cevapların O B E B'ini alın. on sekiz ve kırk ikinin O B E B'ini aldığınızda arkadaşlar ne olacak? altı olacak. O zaman verilen sayıları yerine altı yazdığınızda bura üç çarpı altıdan on sekiz olur. yedi de altıdır bakın ortak. Burada nedir? yedi oldu. Baktım. üç, altı, yedi sağlıyor mu? Sağlıyor. Benden toplamı istemiş. üç, altı daha dokuz, yedi daha on altı. Cevap arkadaşlar Bursa'dır. Evet, farklı bir sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. A ve B birer pozitif tam sayıdır. Üçüncü sorumuz artık bu arada bu. Soru üç. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A sayısının on bir ile bölümünden kalan üç, B sayısının on bir ile bölümünden kalan iki olduğuna göre üç çarpı A artı A çarpı B eksi B kare sayısının on bir ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Arkadaşlar burada pratik yoldan gideceğiz. Kalanları direkt sayı olarak alabilirim. Az gördüğüm yere üç yazarsın burada bakın.
B gördüğüm yere de burada iki yazarsın. Sonuca ulaşırsın. üç çarpı A yani üç çarpı üç artı A sayım üçtü. B sayım iki idi. üç çarpı iki B'nin karesi, bakın ikinin karesini alıyorum. Geldim üç çarpı üç dokuz, üç çarpı iki altı, ikinin karesi de dörttür arkadaşlar. dokuz altı da on beş, eksi dört de ne oldu? on bir. O zaman ne diyor bize? on bir sayısının on bir ile bölümünden kalan nedir? sıfırdır arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. dört basamaklı yedi iki A B doğal sayısının üç ile bölümünden kalan bir, beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk önce beş ile bölünebilme. Çünkü son basamak kuralı var ya, beş ile bölünebilmedi. Ne oluyordu son beş ile bölünebilmedi son basamak değerleri? sıfır ya da beş olacak. O zaman iki farklı durumda inceleyeceğiz. yetmiş iki A B, yetmiş iki A B. Şimdi burada farz edelim son basamağım beş, son basamağım sıfır. Ama direkt bunları bu halde alamazsınız. Çünkü beş ile bölümden kalan üç ise gel üstüne de kalanı ekle arkadaşlar. üç oldu. Yani B sayısı üçtür. beş artı üç sekiz. B sayısı sekizdir arkadaşlar. Şimdi hangi durumu göz önünde bulunduracağız artık? Yani sayımızı düzenleyelim ilk önce. yetmiş iki A üç oldu. yetmiş iki A sekiz oldu. Ee, şimdi arkadaşlar artık buraya üç ile bölünebilme kuralını göz önünde bulunduracak sayıları yazabilirim. Kalan bir, kalan üstüne ekleyeceğiz. İlk önce üç için hangi sayı lazım? Onu bulacağız. Üstüne de kalanı ekleyeceğiz. Örneğin yedi, iki daha dokuz, üç daha on iki tam bölünür. Kalanı ekle. Ne lazım o zaman? birdir. yedi, iki daha dokuz, üç daha on iki. Normalde üçe bölünebilmesi için deseydi on iki artı üç on beş olurdu değil mi? A'ya üç artı bir vereceksin, yani dört. yedi, iki daha dokuz, üç daha on iki. on beş vermiştik. on beşten sonra bir üç daha koy. Ne oldu? Ee, on sekiz artı bir. Yani ne vermiş oluyorsun? Ee, altı artı bir.
yedi. Bu arada arkadaşlar ilk önce e, diğer şeyi de söyleyeyim. bir buldun ya, üç ile bölümünden dediği için artık üç üç eklersin. bir, üç daha dört, yedi. Geldik buraya. Aynı şekilde. yedi, iki daha dokuz. sekiz daha on yedi. Bölünebilmesi için ne lazım? on sekiz olması lazım yani. E, burada toplam on yedi artı A ya. Ne olması lazım tam bölünebilmesi için? bir lazım. Ama kalan ne? birdir. Üstüne ekledim iki oldu. Artık bak üstüne üç üç ekle. Bir sonraki beştir. Bir sonraki sekizdir arkadaşlar. He. Biz B'den en çok toplam demiş ya. B'den en fazla kaç alıyorum? O zaman üç ya da sekiz demiş. Bak üç ve sekiz ya. B'yi o zaman en büyük değer sekiz alırım. A'ya baktığımda ise bakın e, farklı demiş mi bize? Kalan A artı B toplamı yok dememiş. O zaman A'da dört, yedi, iki, beş, sekiz değerleri var. A'yı da sekiz alırım. Toplamları ne olur A artı B'nin? on altı olur arkadaşlar. Evet, güzel bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle beklediğim soru tiplerinden biri. A eşittir üç üzeri üç, beşin karesi çarpı yedi. B eşittir iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı yedinin küpü. EBOB A B'yi soruyor. A değer olarak vermiş. Ekok A B ise büyük B olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor arkadaşlar. İlk önce gelelim arkadaşlar. EBOB A B'yi bulalım. EBOB A B'de arkadaşlar verilen e, üslü ifadelerde tabanlara baktığımızda ilk önce aynı olanları alacağız. Farklı tabandaki sayıları almayacağım. Bakın iki üzeri dört yukarıdan mı almayacağım. iki tabanlı herhangi bir şey almayacağım. üç. üç tabanlı her iki tarafta da var. Kat sayısı yani üssü yani kuvveti, kuvveti özür dilerim. Kuvveti küçük olanı alıyorsunuz E B O B'da. Yani üçün karesi. Baktım beş tabanlı sayım var mı aşağıda? Yok ama her ikisinde de yedi tabanlı sayım var. Burası yedi üzeri bir olarak görebilirsiniz. Burayı ne aldık? E B O B'u yedi üzeri bir. E, üçün karesi çarpı yedi yani dokuz çarpı e, yedi. Daha doğrusu burayı şey yapmanıza gerek yok. Üslü olarak bulalım sonucu. Gelelim ekoku bulalım arkadaşlar. Ekok ise baktığımda bu sefer ne, e, şuraları silelim, temizleyelim, karışmasın. E, her ikisini değerlendirebiliyorsunuz. Baktım iki üzeri dört olan da olmayan da alıyorsun.
üçün kuvvetlerinden büyük olanı alıyorsun. üçün küpü çarpı beşin karesini direkt alıyorsun. yedinin kuvvetlerinden de ise büyük olan aldın yedinin küpü arkadaşlar. Bakın çarptığımda ilk önce iki üzeri dördü ayrı olarak yaz. üçün karesi çarpı bakın üçün karesi çarpı üçün kuvveti, tabanlar aynıysa üstleri topla. beşin karesini direkt al. yedi üzeri üç çarpı yedi üzeri bir, tabanlar aynıysa üstleri topla. üç artı bir ne yaptı? yedi üzeri dört yaptı arkadaşlar. Demek ki A çarpı B iki üzeri dört, üç üzeri beş, beşin karesi yedi üzeri dörttür. Bu arada Instagram'dan takip etmek isterseniz Zeki Hoca Matematik'ten bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. dokuzuncu sınıflar için grup derslerimiz var. Birebir derslerimiz var. Bunun için kesinlikle Zeki Hoca Matematik'ten ya da Face'ten Zeki Hoca üzerinden iletişime geçebilirsiniz. altıncı sorumuzla o zaman devam edeceğiz. Evet, güzel bir sorumuzla devam ediyoruz. X ve Y doğal sayılar için ekok X Y'nin yirmi dörtmüş X Y'nin ekokları. X bölü üç eşittir Y bölü dört olduğuna göre X çarpı Y kaçtır diyor arkadaşlar. Burada e, yapmamız gereken ilk önce e, X bölü üç eşittir Y bölü dört. İçler dışlar yapacağız arkadaşlar. Yani üç çarpı Y eşittir dört çarpı X'e. Daha sonra burada yapmamız gereken arkadaşlar kat sayıları birleştirin. Mesela üç ile dördün E B O B'u on ikiye katlarını birleştirin. Burası ne olacak? dört K ile burayı da üç K ile baş katsayılarını yer değiştirip K cinsinden de yazın denilebilir. üç çarpı dört K ne oldu? Mesela on iki K. dört çarpı üç on iki K. Bakın birbirine eşit oldu burada. Daha sonra dört K'nın ve üç K'nın <coughs> buradaki duruma göre ekokları ne oluyormuş? yirmi dört oluyormuş. E, dört K ile üç K'nın e, normal olarak e, birleştiğinde ne oluyor? on iki K oluyor ya bura. on iki K. O zaman on iki K ne eşittir arkadaşlar? yirmi dörde. K da buradan ne olur? iki olur. Her taraf on ikiye böldüğümüz. Daha sonra ne demiştik? Y dört K olmuştu burada. X de üç K olmuştu. K'ları yerine koyduğumda dört çarpı ikiden sekiz, Y eşittir sekiz oldu. Burada üç K, üç çarpı ikiden X de altı oldu. İkisinin çarpımını soruyor. altı çarpı sekiz kırk sekizdir.
Evet, yedinci sorumuza ulaştık. Ne demiş? A, B, C pozitif tam sayılardır. A eşittir beş A artı üçe eşittir altı B artı dörde eşittir sekiz C artı altı olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değeri soruyor. Gel arkadaşım burada ilk önce bak. beş A artı üç eşittir altı B artı dört sekiz C artı altı demiş. Bakın arkadaşlar, katsayıyla verilen artı cinsin arasında iki fark var. Yani kalan iki. üçe eklediğin iki eklediğinde bak beşin katını veriyor. Burada da dörde iki eklediğinde altı katını veriyor. Yani tam bölünür. Burada da iki fark var kalanla şey arasında. Ee, o zaman ne yapacağız? Eşitliğin her tarafına iki ekleyeceğiz. iki ekledim. A artı iki. iki eklediğimde beş A artı beş olacak. iki eklediğimde altı B artı altı. Burada da iki eklediğimde sekiz C artı sekiz. Daha sonra A artı iki. Gelin burayı beş parantezinde yazdığımızda A artı bir, altı B artı bir. Bakın hepsini katsayıların parantezine alıyorum. Eşitlik parantezine. sekiz katını sekiz C artı bir. Daha sonra bakın yapmamız gereken burada katsayıların OKEK'ini alacağız. Yani ekokunu. Ekok beş, altı, sekiz arkadaşlar yüz yirmi eşittir. O zaman burada A artı iki ne eşit oluyor? yüz yirmi eşit olur. Artı ikiyi eşitliğin diğer tarafına attığımızda yüz yirmi eksi ikiden A eşittir yüz on sekiz bulunur. Evet. üç atlet bir dairesel pistin etrafını sırasıyla otuz iki, otuz altı, kırk saniyede koşmaktadır. Aynı anda aynı noktada aynı yöne hareket eden bu atletler tekrar başlangıç noktasında buluştuklarında en hızlı atlet kaç tur atmış olur? Bunların ekoklarını bulacağız ilk önce. Ekok otuz iki, otuz altı, kırk. Ne oluyor? bin dört yüz kırk saniye. bin dört yüz kırk saniye değil mi arkadaşlar? Bana ne diyor? Aynı anda aynı noktada aynı yöne hareket eden bu atletler tekrar başlangıç noktasında buluştuklarında en hızlı atlet kaç tur atmış olur? Bunlardan en hızlı otuz iki saniyede, yani en erken pisti tamamlayandır. O zaman bin dört yüz kırkı ben otuz ikiye böldüğümde kırk beş tur attığını bulurum.
Evet, bu sorumuz ee, dokuzuncu soru. Ee, kesinlikle çok kaliteli ve güzel bir soru. A, B, C, D birer pozitif tam sayı olmak üzere ekok A bölü B, C bölü D, ekok A C, EBOB B D yan yana bulunan üç zillerin bir bölü iki, üç bölü dört ve beş bölü altı saat aralıklarla çalmaktadır. Ziller ilk defa saat sekizde birlikte çaldığına göre saat kaçta yeniden aynı anda çalar? O zaman bunların ilk önce ekokunu bulalım bakalım. Ekok bir bölü iki, üç bölü dört, beş bölü altı. Ne yapıyoruz o zaman? Ekok, bakın payın bir, üç, beş, paydanın ise E B O B'unu alıyoruz. iki, dört, altı. bir, üç, beşin E B O B'u on üç. Pardon, ekoku on, on beş, bir, üç, beşin. Ee, E B O B'u ise ikidir arkadaşlar. on beş bölü iki neye eşittir? yedi buçuk saati. E, başlangıç ilk defa sıfır sekiz sıfır sıfırdaydı. E, yedi buçuk saat sonra ne olacak bakalım. Topladığımda saat on beş otuzda yeniden aynı anda çalarlar. Evet, güzel bir sorumuzla devam ediyoruz. A, A, B, B, A, B ve B, A iki basamaklı doğal sayılardır. A, A artı B, B otuz üç, A, B artı eksi B, A on sekiz olduğuna göre A artı B'yi soruyor. Arkadaşlar açtığımda bakın şurayı. on A artı A'dır bakın şurası. on A artı A. Burası on A, A pardon on B artı B. Burası ise on A artı B. Burası da on B artı A'dır. Yazalım. on A artı A artı on B artı B on A artı B eksi parantezinde on B artı A. Toplayalım. Yukarısı on bir A artı on bir B oldu. Aşağıya bakalım. Eksiği dağıtarak yapacağız. on A artı B eksi on B artı A. Yukarıyı on bir parantezinde A artı B aldım. Aşağısı ise on A'dan bakın. Şu eksi A, eksi A olacak. Pardon bakın. Eksi artı eksi A olacak. on A'dan A gitti. dokuz A eksi on B artı B ise eksi dokuz B oldu. on bir A artı B aşağısı da dokuz parantezinde A eksi B oldu.
Ee, bu arada bu neye eşitti? otuz üç bölü on sekize. Buradan sonra yapmamız gereken on bir ile otuz üçü sadeleştir. dokuz ile de on sekizi sadeleştir. Buraya iki kalır, buraya üç kalır. Yani A artı B eşittir üç. A eksi B eşittir iki. Taraf tarafa topladığımızda ise e, ya da taraf tarafa toplamayalım. Taraf tarafa toplamayalım. Şunu yapacağız, özür dilerim. A artı B, A eksi B. üç bölü iki. İçler dışlar yapalım. iki A artı iki B eşittir üç A eksi üç B. At diğer tarafa üç A eksi iki A, iki B artı üç B, beş B eşittir. Ne olacak? A'ya. Birbirlerinin katsayılarını verdiğimde buraya beşi versem, buraya da biri versem toplamlar ne olacak? bir artı beşten altıdır arkadaşlar. Evet, gelebilecek farklı soru tiplerinden birini şey yaptım. Hemen yazdım diye süre az kaldığından dolayı. Arkadaşlar bakın burada ikisini altı eksi üç x eksi x'i üç parantez, e, üç mutlak değer parantezine almış. üçünü üç bir tane mutlak değer topladı. dört x eksi iki her tarafı e, dörde böldüğünde x eksi iki mutlağında üçe eşit oluyor. E, mutlak değer hem artılı hem eksili olarak eşit olduğundan dolayı hem üçe hem eksi üçe eşitliyor. Eksi iki eşitliğin diğer tarafına attığında artı beş, üç artı ikiden artı beş. Burada da eksi üç e, artı ikiden eksi bir oluyor. Mutlak değerleri ne oluyor? E, eksi bire beş oluyor. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.